MYK Lab'ın bu analizine hoş geldiniz. Gelin tek bir araba parçasının nasıl olup da bir servete mal olduğunu ve bunun içinde yaşadığımız sistem hakkında bize aslında neler fısıldadığını birlikte çözelim. Hadi gelin, hepimizin başına gelebilecek çok taze bir örnekle başlayalım. Hikaye aslında çok basit, küçücük bir araba parçasıyla başlıyor. İşte bu rakam, yerel bir servisin o küçücük düğme için istediği fiyat. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir düğme için bu para. İnanılır gibi değil, değil mi? İşte bizim analizimiz de tam olarak burada başlıyor. Nasıl olur da bu mümkün olabilir? Ve daha da önemlisi bu fahiş fiyat, içinde sıkışıp kaldığımız sistem hakkında bize ne anlatıyor? Peki bu iş nasıl oluyor da bu noktaya geliyor? Gelin şimdi bizim fiyat duvarı dediğimiz o yapının içine girelim. Bu devasa maliyetin katmanlarını tek tek birlikte aralayalım. Ve işin en can alıcı noktası da tam olarak burası. Bu nihai fiyat, sandığınız gibi ürün maliyeti artı vergi kadar basit bir şey değil. Hayır, karşımızda ithal ürünlerin fiyatını katman katman, sistematik olarak şişiren karmaşık bir formül duruyor. Ve bakın buradaki adımlar basit bir toplama işlemi değil. Her bir adım bir önceki toplamın üzerine eklenerek bir sonraki verginin de temelini oluşturuyor. Yani her biri birer çarpan etkisi yaratıyor ve fiyatı düz bir çizgide değil, adeta bir çığ gibi katlanarak artırıyor. İşte bu simülasyon o çığın sonucunu gözler önüne seriyor. Yurt dışında 100 dolarlık bir ürün bütün bu katmanlardan geçtikten sonra size ulaşana kadar fiyatı neredeyse 4 katına çıkabiliyor. Tam 3.7 kat. Ama meselenin özü sadece ürünlerin pahalı olması değil. Esas kritik nokta bu fiyat duvarının tüm piyasanın kimyasını, işleyişini temelden bozması. Bu sistem aslında bildiğimiz serbest piyasayı adeta bypass ediyor. Onun yerine ne geliyor peki? Kontrollü bir arz ve başka seçeneğiniz olmadığı için katlanmak zorunda kaldığınız mecburi bir talep. Yani bir kapalı devre ekonomi. İşte böyle bir ortamda satıcının sorduğu soru, bu ürünün adil fiyatı ne olmalı değil, soru şu hale geliyor. Müşterinin dayanma sınırı ne, onu çaresiz bırakıp ödemeye mecbur kılacağım en yüksek rakam ne olabilir? Ve o 23 bin liralık düğme var ya, işte o, tam olarak bu acımasız sorunun cevabı. Bu bir ürün fiyatı değil, bu bir çaresizlik bedeli. Peki bu kapalı devrenin içinde yaşamanın bedeli sadece cebimizden çıkan parayla mı sınırlı? Hayır. Gelin şimdi de işin uzun vadeli, daha sinsi sonuçlarına bakalım. Bakın normalde rekabet daha iyisini yapmanız için sizi zorlar, değil mi? Ama rekabet ortadan kalkınca ne oluyor? Kaliteyi artırma, daha iyi hizmet verme motivasyonu da buharlaşıp uçuyor. Satıcı kendi kendine diyor ki, neden uğraşayım ki? Nasılsa başka gidecek yerleri yok.
Ve bu durum bizim tüketici olarak davranışlarımızı kökünden değiştiriyor. Artık en iyi ürünü arayan, seçen, talep eden bireyler olmaktan çıkıyoruz. Elimizde olana razı gelen, mecbur bırakılan, kabullenen kullanıcılara dönüşüyoruz. İşte o zaman tehlikeli bir kısır döngü başlıyor. Rekabet yok, kalite düşüyor, kalite düştükçe bizim beklentimiz de düşüyor ve zamanla bu vasatlık bizim için yeni normal haline geliyor. Sistem sürekli olarak kendi sıradanlığını, kendi vasatlığını yeniden üretiyor. Şunu net olarak görmemiz lazım. Bu anlattığımız hikaye sadece bir araba düğmesi ya da bir elektronik aletle sınırlı değil. Bu, geleceğimiz için gerçekten endişe verici sinyaller veren bir sistemin işleyiş modeli. Kendimize sormamız gereken soru şu. Eğer bugün basit bir düğme için yaşanan gerçeklik buysa, yarın ne olacak? Bu erişilemezlik ve haksız kazanç modelinin hayatımızın çok daha hayati, çok daha kritik alanlarına sıçramayacağının garantisi var mı? Bir anlığına düşünün, yarın hayat kurtaran bir tıbbi cihazın, kariyeriniz için kritik öneme sahip özel bir ekipmanın, hatta bilimsel bir araştırma aletinin aynı bu şekilde 4 katlık bir fiyat duvarına takıldığını düşündüğünüz. Düşüncesi bile korkutucu, değil mi? Ve sonuç ne yazık ki çok net, rekabetin daraldığı, seçeneklerin azaldığı her sistemde istisnasız her zaman ilk ve en büyük kaybeden tüketicinin ta kendisidir. Bu bir ihtimal değil, bu sistemsel bir kesinlik. Peki, şimdi söz sizde. Siz hiç böyle bir çaresizlik bedeli ödemek zorunda kaldınız mı? Bu sistemin duvarlarına çarptığınız bir anınız, bir mağduriyetiniz oldu mu? Lütfen hikayenizi yorumlarda bizimle ve diğer izleyicilerle paylaşın. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız, MYK Lab'dan gelecek yeni çözümlemeler için bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.